yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üçteyiz arkadaşlar. Kampımızın tam altmış ikinci günündeyiz. İlk kez kıştan baharı getirdik. Bak bitti Şubat, geldi Mart arkadaşlar. yirmi sekiz dedikten sonra bir Mart'ta Celal Hoca'nın askerlikten döndüğü tarih olacak. Tabii şundan diyorum, yani videoyu otuz Ocak'ta çekiyoruz arkadaşlar. Bir ay önceden çekiyorum sizlere bu videoyu. Askerlik süresince sen izleyebil diye. Bunları yaptığımız zaten söyledik, daha önceki videolarda da bahsettik. Uzun uzun bahsettik. Yeni izleyenler varsa diye ben her videonun girişinde anons ediyorum. Çünkü gerçekten sizler için güzel bir emek verdim arkadaşlar. Yani ben hani sizlere hep hedeflerinize koşun, hedeflerinize koşun diyoruz ya. Benim bu hedefim bu kampı bitirmek. Askerlikte buna engel olmasın diye. Önceden çektik. Umarım sizlere örnek olmuştur bu mücadelemiz. O yüzden de sık sık anlatıyorum ki hani sizlere örnek olsun yani. Sizler de hedeflerinizin, hayallerinizin peşinden koşun. Tabii bu arada yeni imajımızla sizlerle birlikteyiz. Bilmiyorum artık nasıl oldu diye. <laughs> Biz, biz çok güldük yani. Benim saygıdeğer eşim, değerli asistanım Aslan Gündüz. Yani sabahtan akşama güldü ilk şey yaptığında. Peki bir de sen şey diyor olabilirsin. Ya hocam kaç gün geçti şimdi, herhalde sakalları kestikten sonra dördüncü, beşinci video, bir de arada bir cumartesi pazar geçti şu an yani sen izlediğinde. Tabii biz hepsini aynı gün çektiğimizden dolayı daha sakallar uzamadı. Yani sen bundan bir hafta önceki videoyu izlediğinde onların hepsi sen bir haftada izledin ama ben hepsini bir günde çektim o videoların. O yüzden artık arada sürçülisan ettiysek affola. Yani çok kontrol etme şansım olmadı arkadaşlar. Yani artık sonuna da geldik. Yani şunu bilin ki gerçekten çok büyük bir emek veriyoruz. Bunu sevdiğimiz için yapıyoruz tabii. Ben böyle zorla bir şey yapmıyorum. Zorla kimse bana bir şey yaptıramaz. Gerçekten siz de öyle zorla bir şey yapmamaya çalışın. Ama kendinizi zorlamayı bilin. Yani tabii ki de biz video işini seviyoruz, öğretmenliği seviyoruz falan ama tabii askere gideceğim mesela şurada. Artık sen izlediğinde tabii askerliğin sonu geldi. Ama hani boş vaktimi daha çok farklı şeylerle harcayabilecekken burada videolarla uğraşıyorum. Sevdiğim için yapıyorum ama tabii burada kendini zorlamak da çok önemli. Yani çok yaptığında bu artık biraz daha mecburiyet gibi oluyor. Yani sen bir hedef kurduğunda ona ulaşmak için kendini zorlarsan, yani burada ne derler ona? Yani nefsini yenebilirsen, iradene sahip çıkabilirsen emin ol başarılı olursun. Biz de bunları anlatmaya çalışıyoruz zaten. Daha fazla, fazla, daha fazla konuşacağız arkadaşlar. Yani bunları anlatıyoruz hep zaten. Bol bol sohbet ederiz. Canlı yayınları başlatırız. Şöyle askerden döndük canlı yayın yaparız belki, bir kafamda var. Belki bakarsın askerde Celal Hoca'nın aklına farklı farklı şeyler gelir. Şimdi bizim için de bir detoks olacak. Yani merak etmeyin, döndüğümüzde yani buraları güzel olsun istiyorum. Böyle farklı anlatalım, mantıkları anlatalım. Benim hep kafamdaki olay buydu. Yani bütün Türkiye'deki öğrenciler öğrencim olsun. Yani bir arkadaş gibi, öğretmen öğrenci gibi değil de böyle arkadaş gibi sizlerle böyle güzel vakit geçirerek, hem öğrenerek hem öğrenmekten keyif alarak, hem de mücadele ederek, hem de birbirimizi motive, motive ederek. Yani biz ne yapalım? Hedeflerimize ulaşalım.
İnşallah hedefimiz, gayemiz bu. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün kampımızın altmış ikinci günü Lewis yapılarının yazılmasını, melezleşme kuramını ve Vsper kuramını tek video halinde hepsini vereceğim. Bir daha da arkana bakmayacaksın yani, tamam mı? Kolaydır, zor bir şey değil. Keyifli de yerlerdir. T Y T'den Lewis yapılarını yazmayı zaten öğrenmiştik. Hadi gelin bakalım nerede kaldık bir bakalım arkadaşlar. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar organik kimyanın üçüncü videosunda, yani üçüncü bölümünde melezleşme, Vsper kuramı ve burada Lewis yapılarından bahsedeceğiz. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Şöyle geldik. Dün karbon nanotüpleri en son anlatmıştık. Karbonun allotroplarından bahsetmiştik. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Lewis yapılarının yazılması kısmındayız. T Y T'de öğrettiğimiz bilgiler aslında. Yani ilk başta ne yapacaksın? Katman elektron dizilimini yazacaksın ve son katman değerlik elektronlarıydı. Bunları belirleyeceksin. Sonra element sembolleri üzerine son katman elektronları ilk önce teker teker daha sonra eşleştirilerek yazılacak. Uygulayacağım arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz şeyler zaten T Y T'den bahsetmiştik. Çok atom moleküllerde az olan atom merkez atom olmak üzere çok olan atomlar oktet ve dublet kurallarına uymak şartı ile birkaç istisna hariç eşleştireceğim. Yani bir de şunu düşünün arkadaşlar. Şimdi Vsper kuramı, şimdi Lewis yapılarına göre biz yazdığımız molekülün geometrisini belirleyemiyoruz ama Vsper kuramına göre biz geometriyi de belirliyoruz. Tamam mı? Geometri dedik. Burada şimdi şöyle merkez atoma A diyeceğiz. Merkez atoma bağlanan atom sayısına X diyeceğiz. Kaç tane atom bağladıysa o kadar, kaç tane atom bağlandıysa o kadar X olacak. Merkez atom üzerindeki ortaklanmamış her bir elektron çiftine de bak iki tanesi bir çift. Bunları da E diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi alıştırma yapalım ve bunları bakalım. Aşağıdaki moleküllerin Lewis yapılarını yazarak ortaklanmamış elektron çiftlerini ve bağlayıcı elektron çiftlerini bunları da yazarak diyor moleküllerin geometrilerini yazınız diyor. Şimdi şurada arkadaşlar aşağıda dediğimiz orada sayfa yetmedi. Şimdi C H dörde bakalım. Bak şimdi. İlk başta şimdi az olan merkez. Lewis yapılarını bir yazalım arkadaşlar. Şimdi karbon altı. Bunu yazdım. iki, dört. Son katmanda dört elektron var, unutma. Şimdi hidrojen bir. Bunu da yazdım zaten. bir elektron var. Hidrojeni bir daha bir daha yazmayalım arkadaşlar. Bak az olan merkezdi. Bunları zaten T Y T'de anlatmıştık. Şimdi merkez atomun üzerine son katmandaki değerlik elektronlarını teker teker koydum. Fazlası olsaydı eşleştirerek koyardım. Nereye koyduğumun bir önemi yok. İlk önce dört kenara teker teker koyuyorum arkadaşlar. Sonra hidrojenler de geldi okteti tamamlayacak şekilde bak hidrojen dubletini tamamlar. Bunları böyle yazdım. Lewis yapılarını bu şekilde yazıyordum arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu şekilde ve oktetler de tamamlandı. Yani hidrojen dubletini buradaki karbonlarda oktetini tamamladı. Yani sen bunu şöyle de görebilirsin. Yani şu şekilde de görebilirsin. Şimdi her bağda iki elektron olacağı için böyle kaynaklarda bu şekilde de yazar. Aynı şeydir. İki tane elektron bir tane kovalent bağ yapar arkadaşlar. Bak şimdi. Şimdi biz burada diyoruz ki Yazdık. Bakıyoruz karbon bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz okteti tamamladı. Hidrojenler de iki yaptı. Dubleti tamamladı. Şimdi ortaklanmamış elektron çifti ama unutma bak biz burada merkez atom üzerinde bahsediyoruz. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. O zaman bu sıfır. Bağlayıcı elektron çifti her bir bağ elektronlarıdır arkadaşlar. Yani şunlar bak. Şunlar. bir, iki tane bir çift. Yani bağlayıcı elektron çifti. Bunlar iki tane elektron var. Bir tane bağ var. Yani bağ sayısı aslında. iki, üç, dört dedim arkadaşlar. Burada dört tane bağlayıcı elektron çifti var. Vsper gösterimi bak. Merkez atoma A diyordum. Merkez atoma bağlanan atomlara X diyordum bak. X, X, X dedim arkadaşlar. O zaman Vsper gösterimi A X dört olmuş oldu. Bak sen eğer A X dört bulursan bunun geometrisi artık ne olacak biliyor musun arkadaşlar? Düzgün dört yüzlü olacak. Böyle diyeceksin yani. Düzgün dört yüzlü. Peki öğretmenim çok güzel. Melezleşmeyi nasıl yapıyorum? Bak melezleşmede arkadaşlar şöyle diyoruz. Tekli bağlar, tekli bağları her bir tekli bağ kadar bir orbital olacak arkadaşlar. Bir de merkez atom için ortaklanmamış elektron çiftlerini yazacağım. Yani her iki elektron bir orbitalde bulunur. Şimdi merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. Burada dört tane tekli bağ var. dört tane tekli bağ varsa şöyle düşün bak. Ezbere veriyorum şu an. Mantığını anlatacağım. Bir tane S, üç tane P arkadaşlar bak. Bir tane S, üç tane P. Bunlar küp falan değil. Sakın karıştırma yani. üç tane P orbitali kullandım demek bu. O zaman totalde dört tane tekli bağ olur. Yani melez, melezleşme ne olacak? S P üç melezleşmesi olacak. Bu şekilde bulacağım. Tamam mı? Molekül ne hocam? Şimdi merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmayınca o zaman ben bu moleküllere apolar molekül diyordum. Tamam mı? Apolar bir molekül demiş oldum. Bu şekilde yazacağım. Yani şöyle düşün. Hibrit orbitaller bu bahsettiğimiz melez orbitallerde arkadaşlar. Melez orbitallerde ortaklanmamış elektron çiftleri ve tekli sigma bağları bulunur ama şöyle merkez atom için diyeceğiz. Merkez atom için ortaklanmamış elektron çiftleri bulunur. Hadi gel bakalım amonyağın Lewis yapısını yazalım. Şimdi azot yedi ya. Merkez atom az olan. Şimdi yazdım azotu arkadaşlar. yedi idi. Bunu açarken iki, beş. Hidrojen de zaten birdi arkadaşlar. Son katmanda beş elektron var. Son katmanda bir elektron var. Azotu aldım. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört kenara teker teker yazdım. Sonra eşleştirerek yazdım. Hidrojenleri de geldim buraya yerleştirdim. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirdim. Tamam mı? Tabi bu arada demin şimdi bak bu Lewis yapısından devam edeceğim ama şimdi düzgün dört yüz dedik ya, bunun diğer adı tetrahedraldir. Tetrahedral. Şimdi hemen devam edeceğim kaldığım yerden. Geliyorum arkadaşlar.
Şimdi top çubuk modellerimiz yok ama tetrahedral şekil şöyledir bak. dört tane bağ yapıyor ya. Karbon merkezde bir tane şöyle üçgen düşün. Sonra diğer üçgeni de şöyle diklemesine arkadaşlar. Şöyle diklemesine düşün. Şu şekildedir yani, tamam mı? Yani şeyi görmedin ama şöyle düşün. Bir tane üçgen, şöyle bir tane de şöyle üçgen. Şöyle tetrahedral bir şekil yani. Tamam mı? Şöyle düşün. Her yerden baktığında düzgün dört düzlüdür bu yani. Şöyle bir şekil. Biz bunu yazarken de şöyle yazarız arkadaşlar. Yani şöyle yazacağız. Nasıl yazacağız öğretmenim? Hani gösteriyoruz ya. Şöyle gösterilir. Bak karbon şöyle bir tane önde hidrojen var. Tamam mı? Sonra bir tane arkada hidrojen var arkadaşlar. Sonra bir tane şuraya bir hidrojen, bir tane de şöyle bir hidrojen yazarız. Yani düzgün dört düzlü bir şekil bu şekilde gösterilir. Aslında C H dördün şekli bu şekilde olduğunu söyledik arkadaşlar. Bak şimdi. Azot dedik, son katmanda beş elektron var. Hidrojenin bir elektron var. Azotun beş elektronunu bu şekilde az önce hidrojenlerle eşleştirmiştik. Bak diğer hidrojenler de bu şekilde eşleşti. Yani şöyle düşün. Şimdi merkez atom ne? A. Tamam mı? Şimdi ortaklanmamış elektron çifti var. Her iki elektron bir çift. Ben bunlara ne diyorum arkadaşlar? E diyorum. Merkez atoma bağlananlara da X diyordum bak. X, X, X. Yani Vsper gösterimi ne oluyor? A, X, üç, E olmuş oluyor. Şimdi ortaklanmamış elektron çifti tabi merkez atom için dediğimizde bir tane var arkadaşlar. Bir tane çift elektron var. Şu kısım yani. Görüyor musun? Bak bir elektron burada. Oka bak. Burada bir elektron çifti var yani. Bağlayıcı elektron çifti. Bak şimdi şunlar bir, iki, üç çift. altı elektron, üç tane elektron çifti bağlayıcı. Yani burada ne demiş oldum? üç demiş oldum. Bak A X üç E. Arkadaşlar bak X üç E ya. Şöyle düşün. Geometri ne olacak A X üç E olduğunda? Şöyle diyeceğim. Üçgen piramit diyeceğim. Bundan sonra her molekülde A X üç E'yi buluyorsan üçgen piramit yazıyorsun. Tamam mı? Yani bu şekilde mesela şuradaki elektronlar buraya baskı yapıyor arkadaşlar. Şöyle yazarız. Azot. Bak şimdi bir hidrojen önde, bir hidrojen arkada, biri de şöyle düzlemde arkadaşlar. Böyle üçgen piramit yapar yani. Buradaki, buradaki elektronlar bunları böyle iter arkadaşlar. Ona dikkat ediyorsun. Tamam mı? Şimdi o zaman öğretmenim melezleşme ne olacak? Bak melez orbitallerde ne bulunuyordu? Ortaklanmamış elektronun çiftleri ve sigma bağları. Yani şöyle düşün. Şu X üç E dediğin bak. üç tane buradan, bir tane buradan olacak. Yani üç tane X, bir tane E. Yani şöyle düşün. Bak bir tane bu elektron çift için. Merkez atom için ama sadece bak. Merkez atomda bir tane bu elektron için bir orbital, iki, üç, dört orbital. O zaman melezleşme ne olacak arkadaşlar? S, P üç. Bir tane S'den üç tane P'den gibi düşün. Bu şekilde olduğunu söyleyebilirsin. Molekül polar mı apolar mı? Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa bu moleküllere polar moleküller diyorduk. Yapmanız gereken sadece bu kadar arkadaşlar. Tamam mı? Ha hocam üçgen piramit ne? Bak şimdi sen demin buradaki mesela tetrahedral bir şeklin melezleşmesini de S P üç buldun. Şimdi buradaki hani N H üçün de yani üçgen piramit olan A X A X üç E olanları da S P üç buldun. Arkadaşlar bak. Şimdi sen şuradaki X üç ile E'yi toplamı burada dört ediyorsa mesela üç tane X E, mesela X iki E iki olabilir. X dört olabilir, tamam mı? Bunlar dört yapıyorsa arkadaşlar, yani melez orbitallerde tekli bağ elektronları ve sigma bağları dedik bunlara ve merkez atom üzerindeki ortaklanmamış elektron çiftleri bulunacağı için bu melezleşmeler S P üç melezleşmeleridir. Bunlar aynı sülalededir, tamam mı? Ben öyle derim bunlara. Yani şöyle düşün. Amonyan metandan farkı ne? Şimdi şöyle diyoruz arkadaşlar. Metan şöyle düzgün dört düzlüydü ya. Bak burada şöyle demiş olduk. dört tane bağ var yani şu şekilde. bir, iki, üç, dört. Bu dört bağ S P üç orbitallerinden oluşuyordu. Yani melez orbitallerinden. S P üç melezleşmesi dedik. Şimdi bak bir tane tekli bağ çıkarsa buraya iki tane elektron çifti geldi ve bunu biraz daha itti arkadaşlar. Ve dolayısıyla bak bu elektron çiftleri de sigma bağlarında bulunur. Yani şu elektron çiftleri de melez orbitallerde bulunur. Şimdi o zaman burada bir hibrit orbital. Buradaki üç bağ için hibrit orbital. dört tane hibrit orbitale ihtiyacın var senin. Yani S P üç melezleşmesi olur böyle olursa, tamam mı? Gel bakalım devam edelim arkadaşlar. Yine aynı mantıkla. Şimdi suya bakalım mesela su nasıl olacak? Şimdi burada az olan oksijen. O zaman merkez bu. Hemen yazıyorum bak. Oksijen neymiş? sekizmiş. Oksijen yazacağız ya. Şimdi oksijeni yazdık. iki, altı bak. altı tane elektron var. Hidrojeni yazdım. birmiş. Buraya yazdım arkadaşlar hidrojen bir. Şimdi oksijen altı tane var ya bak. bir, iki, üç, dört. Sonra eşleştirerek beş, altı. Nereye yazdım? Bir önemi yoktu eşleştirirken. Şu teklerde hidrojenin tek elektronuyla böyle eşleşecek. Şimdi bak. Şimdi buraya baktığımda ortaklanmamış elektron çifti. Merkez atoma baktım. Bir çift buradan, bir çift buradan ikidir arkadaşlar. Şimdi bağlayıcı elektron çiftine baktığımda bak bir çift buradan, bir çift buradan iki arkadaşlar. O zaman Vsper gösterim bak. Merkez atom A. Bunlara bağlananlar X, ortaklanmamış elektron çiftlerine de E demiş oldum. Yani ne olmuş oluyor? A, X iki, E iki. Yani sigma bağlarında ve sigma bağları için. Şimdi iki tane sigma bağı için iki orbital, iki elektron çifti için de iki orbital, toplamda dört tane orbitale ihtiyacın var senin. Şimdi böyle oldu mu açısal bir geometri oluyor. Açısal diyoruz arkadaşlar. Veyahut da kırık doğru da denir buna. Kırık doğru dedim. O zaman melezleşme ne olacak? Bak iki tane orbital tekli bağlar için, iki tane orbitalde ortaklanmamış elektron çiftleri için, yani toplamda dört tane orbitale ihtiyacım varsa o zaman melezleşmeye S P üç diyorsun. Bir tane S'den, üç tane P'den arkadaşlar. Molekül polar apolar. Evet, merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti var. iki tane arkadaşlar. O zaman bu molekül yani su polar bir molekül olmuş oluyor. Yani bu şekilde yapacağız, tamam mı? Var mı sıkıntı?
Gel bakalım, devam ettim. Peki açısal şekil yani A X iki E iki olunca ne oluyor? Bak yine bir mantık vermek istiyorum sana. Şimdi metandan çıkacağız. C H dört oradan çıkacağız yola. Şimdi metan böyle diye. Değil mi? Şimdi buradaki dört bağ için dört tane ne oluyor? Melez orbital S P üç. Şimdi amonyakta bir tanesi çıktı. Şimdi de, bu şekilde A X dörttü. Bak biri çıktı. Ortaklanmamış elektron çifti geldi. A X üç E oldu. Tamam mı? O zaman ortaklanmamış elektron çifti için ve üç tane sigma bağı için ne olmuş oldu? dört tane orbital ihtiyacım var. Yine S P üç melezleşmesi. E şöyle düşün. Suda da şöyle bak. Bir tane daha bağ çıktı. Buraya iki tane ortaklanmamış elektron çifti geldi arkadaşlar. E o zaman iki tane sigma bağı için, iki tane de bu iki çift elektron için arkadaşlar toplamda yine dört tane benim orbitale ihtiyacım var. A X iki E iki olmuş oldu. Benim melezleşmem de yine S P üç olmuş oldu. Yani S P üç melez orbitalleri bunlar aynı sülaleden olan moleküller gibi düşünebilirsin. Yani benzer moleküller, tamam mı? O şekilde olduğunu söyledik. Umarım sizlere faydalı güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Bak mesela B H üçü nasıl yapacağız? Şimdi bor beş az olan da merkez. Yazdım boru arkadaşlar. Bor beş dedik. Bunu yazarken iki, üç diye yazıyoruz. üç tane değerlik elektronu var. Zaten hidrojenin de bir tane neyi vardı? Değerlik elektronu vardı. Şimdi o zaman borun üç tane elektronunu yazdım. bir, iki, üç yazdım. Hidrojenler de geldi buraya eşleşti bak. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle diyorum. Şu şekilde yazdım. Tabii bilgisayarcık, bilgisayar artık canı çıkacak yani çekim yapmaktan kasmaya başladı. Şimdi şöyle dedik. Ortaklanmamış elektron çifti merkez atom üzerinde var mı? Yok. O zaman bu sıfır. Bak yandaki elektronların üzeri, yandaki atomların üzerinde ortaklanmamış elektron olursa beni ilgilendirmiyor. Tamam mı? Sonra geldik bağlayıcı elektron çifti B E Ç dedik. Bak bu da bir, iki, üç dedik arkadaşlar. Şunları silebiliriz. Yani üç tane bağlayıcı elektron çifti var burada. Yani şuraya üç yazdım. O zaman Vsper gösterin bak. Merkez atoma A dedik. Bunlara bağlanan X, X ve X olmuş oldu. Yani ne diyorum burada? A X üç. Hocam geometri ne oluyor burada? O zaman üçgen düzlem diyorum arkadaşlar böyle olduğu zaman, tamam mı? Yani hemen yazalım. Üçgen düzlem diye yazdım burada. Çok güzel. Arkadaşlar üçgen düzlemde şu bak. Bor şöyledir. Yani hidrojen, hidrojen, hidrojen şeklinde böyle bu şekilde üçgen düzlem diye yazılır. Hatta buradaki bağ açıları arkadaşlar yüz yirmi derecedir. Unutma, tamam mı? Yani buradaki bağ açıları yüz yirmi derecedir. Toplam üç yüz altmış olacak şekilde o şekilde söyleyebiliriz. Arkadaşlar suya baktığımızda mesela demin yazdık mesela suda yani şekli şu şekilde yazıyoruz. Yani suyu bu şekilde gösteririz genelde. Tamam mı? Şurası yüz dört buçuktur. Tamam mı?
Sonra amonyağa baktığımızda şurası yüz altı buçuk derecedir. Metanda da yani şu bağ açıları yüz sekiz buçuk derecedir. Yani buraya dikkat et, tamam mı? Şimdi geldim, geldim, geldim. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi alıştırmalar kısmındaydık. Şimdi üç, üçgen düzlemi de bu şekilde yazdım. Şimdi bildiğin üçgen düzlem yani bu düzlemde. Melezleşmesi ne olacak? Bak şöyle düşün. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yok. Yani bunlar için orbitale gerek yok. Ama üç tane tekli bağ için, yani buradaki her bir bağ için bir orbitale ihtiyacım var arkadaşlar. üç tane tekli bağ için üç orbital olacaksa bir tane S'den iki tane P'den alacağım. Melezleşmem S P iki. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmadığından dolayı arkadaşlar. Şimdi merkez atom üzerine bak, ortaklanmamış elektron çifti kalmadı. Moleküle de apolar dedim. Bu şekilde yapacaksın yani. Lewis yapıları bu şekilde yazılıyor, tamam mı? Gelelim mesela karbondioksit arkadaşlar. Şimdi az olan merkez karbon merkez. Geldim karbon altı. Bunu zaten yazıyorduk. iki, dört diye yazdık. E, oksijen sekiz. Bunu da yazdık ki iki, altı. Son katmanda dört elektron var. Son katmanda altı elektron var. Şimdi o zaman Lewis yapısını yazarsak arkadaşlar. Bak karbonun merkez atom az olana bağlanıyordu çok olanlar. dört tane yazdım. Oksijende bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Diğer oksijende bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değerli elektronu var. Bak bunlar eşleşti. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım arkadaşlar? Burada oktetleri kontrol edeceğim. Bak karbona bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman oktetlerin tamamlanması için şuradaki elektronu karbon ortaya koyar. Bir elektronu karşıdan ortak kullanır, yedi olur. Bak şunu da kullandı o zaman sekiz olacak arkadaşlar. Yani buradaki karbondioksitin Lewis yapısı şu şekildedir yani. Tamam mı? Şimdi bu şekilde yazdım. Bak şimdi dikkat et buraya. Şimdi merkez atoma bakıyorum ben. Ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. Sıfır. Şimdi bağlayıcı elektron çifti, dikkat et arkadaşlar. Buradaki ikili bağdan dört elektron gelir. Buradan dört elektron gelir. sekiz. Bağlayıcı elektron çifti dörttür arkadaşlar. Tamam mı? Burada dikkat et. Vsper gösterimde ama şöyle düşün. Bak merkez atom A. Buna bağlananlar X ya. Ben burada ne yaparım arkadaşlar? X iki derim. Yani A X iki. Geometri böyle oldu mu doğrusal olur arkadaşlar. Bildiğin doğrusal bir şekildir bu. Bak melezleşme ne biliyor musun? Dikkat et. Şu yukarıdaki ikili bağlar pi bağları arkadaşlar. Bak buradaki ikili bağlar pi bağları. Sadece tekli bağlar melez orbitallerde bulunur. Yani burada bir, iki tane benim. iki tane tekli bağ için iki tane melez orbitale ihtiyacım var. Şuraya bak. X iki kısmına bak. O zaman senin iki tane melez orbitali için S P diyebilirsin. Yani buradaki karbonun melezleşmesi ne oluyor arkadaşlar? S P. Bir tane S'den bir tane P'den gibi düşün. Şimdi hibritleşmeyi detaylı anlatacağım zaten. Umarım mantığı anlamışsındır. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için o zaman bu molekül apolar molekül olmuş oluyor. Bu şekilde yazacağız arkadaşlar. Tamam mı? Gel bakalım soruları çözelim. Şimdi geldim. Diyor ki H iki S bileşiği ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur?
Şimdi bak az olan burada S. Şimdi kükürtü yazdım. on altı yazıyorum. iki, sekiz, altı. Son katmanda altı elektron var bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra buraya hidrojenler bağlanacak. Tek elektronu var hidrojenin. Geldi buraya bağlandı. Hidrojen tek elektronu var. Geldi buraya bağlandı. Bak merkez atom A. Buna bağlananlar X, X. Şimdi ortaklanmamış iki tane çift elektron var. dört elektron iki çift. O zaman bu E, bu E olmuş oldu. Bak ne buldum? A, X iki, E iki buldum arkadaşlar. Şimdi burada her bir tekli bağ için iki, ortaklanmamış elektron çiftleri için iki, toplam dört tane benim orbitale ihtiyacım var. Melez orbitale ihtiyacım var. S P üç. Bir, üç tane P'den bir tane S'den gibi düşünüyorum. O zaman diyor ki Vsper gösterimi A X iki E iki'dir. Doğrudur. S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Doğrudur. Molekül geometrisi açısaldır diyor. Böyle olduğu zaman arkadaşlar zaten açısal oluyordu değil mi? Şöyle yazıyordum yani. Hidrojen, hidrojen suya benziyor yani bu şekilde değil mi? E o zaman bu da doğrudur. Ne olacak burada? E seçeneğim doğru seçenek olmuş olacak. Yani bu şekilde yapacaksın soruları, çözeceksin yani. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Gel bakalım devam edelim. Şimdi o zaman şöyle düşün. Bak A X dört olduğunda arkadaşlar bağlanan atom sayısı dört. Şimdi X dört. Merkez atom ortaklanmamış elektron çifti sıfır. Şimdi E yok yani. O zaman burası bak dört oldu. S P üç hibritleşmesi. Bak A X üç E olunca şimdi bağlanan atom X'tir. üç tane var. Merkez atom ortaklanmamış elektron çifti bir. Yani bunları topladığımda bunlar melez orbitallerde bulunuyordu. Melezleşmem yine S P üç. Bak merkez atoma bağlanan iki tane burada e, e, atom sayısı var. E şimdi elektron çifti de iki tane merkez atom üzerinde. O zaman ne oluyor? A X iki E iki. O zaman S P üç melezleşmesi oluyor. Bak A X dört olunca tetrahedral, düzgün dört düzlüğü. A X üç E olunca üçgen piramit. Buraya dikkat et, bunları bileceğiz. Tamam mı? Zaten A X iki E iki olunca açısal, bak mantıken çıkartıyorsun değil mi? Yani demin anlatmıştım hani metandan işte bir bağ çıkartıyoruz, ortaklanmamış elektron çifti ekliyoruz falan. Öyle düşün. Şimdi A X üç olunca bak bağlanan atom sayısı üç, merkez atom ortaklanmamış elektron çifti sıfır. O zaman benim üç tane melez orbital ihtiyacım var. Bir tane S'den iki tane P'den diye düşün. O zaman A X üç olunca ne oluyordu? Üçgen düzlem oluyordu. Üçgen düzlem. Buraya dikkat arkadaşlar. A X iki olunca da bak bağlanan atom sayısı iki, merkez atomda elektron, ortaklanmamış elektron çifti yok. O zaman S P hibritleşmesi yapmış olur bu. Yani o zaman ne dedim? Yani iki tane bağlanan atom için, yani iki tane sigma bağı için ne olacak arkadaşlar? Bizim iki tane orbitale ihtiyacımız olacak. Böyle olunca da ne oluyordu? Doğrusal bir şekil oluyordu. Dikkat et. Bir de molekül polar mı apolar mı nereden anlarız? Şimdi merkez atom mesela ortaklanmamış elektron çifti yok mesela sıfır. O zaman bu apolar bir molekül. Bak ortaklanmamış elektron çifti var. Polar bir molekül böyle olursa. Bak iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Bu da polar bir molekül. Bak merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yok. O zaman apolar molekül olur.
Yani merkez atomda ortaklanmamış elektronun çifti yok. O zaman A X iki olunca yine apolar bir molekül olur dedik. Dikkat ediyoruz. Melezleşme ve hibritleşme dedik arkadaşlar. Şimdi şöyle bugünü ikiye ayıralım. Tamam mı? Yine bugün paylaşacağız. Bundan sonraki videomuz olacak. Ama ilk önce bir sen bir git on dakika bir elini yüzünü yıka. Bir daha şöyle bir bildiklerini bir not al. Gözden geçir. on dakika sonra devam edelim arkadaşlar. Tamam, ben de bir çay içeyim geleyim. Çok güzel. Hocam yoruldum mu? İnan yoruldum. Sabahtan beri çekim yapıyorum ya. Sen bilmiyorsun. Diyorum bugün otuz Ocak. Yani otuz Ocak dediğim ilk videoyu düşün. Yani düşün yani sabahtan beri çekim yapıyoruz. O yüzden bir on dakika ara, geldiğimizde devam ediyoruz.